Vizör.
Arkadaşlar merhaba, ben e, dün en son çekmiştim.
Görüntü.
Saçımı kuruttum. Da çekmiştim. Saçımı kuruttum çekmiştim. Sonra sleep tea içtim. Bitki çayı yani. E, bugün Perşembe. Akşamdı zaten. Önce duşumu aldım. Çayımı içtim. O gün ders de vardı. Çok bir şey çekemedim. Bugün de çekemedim. Ee, öyle işte yeğenlerim geldi. Abilerim falan geldi. Oturduk sohbet muhabbet derken unuttum yani. Öyle. Ee, öyle işte bugün Perşembe. Bilmiyorum ne çekerim ne çekmem ama öyle işte arkadaşlar. Öyle oldu bugün. Merhaba arkadaşlar. Ee, ben şu an, biz şu an annemle bir restorandayız. Tavuk restoranı. Ee, siparişlerimizi verdik. Bekliyoruz işte. Sonra da benim şan dersim var. Bugün cuma günü arkadaşlar. Cuma, e, dün çekmedim. Biraz çektim. Öyle işte. Nereye gidiyorsun?
Vizör. Görüntü.
Çöp atacaksın değil mi? Hı, tamam. Arkadaşlar merhaba. Günaydın herkese. E, kusura bakmayın annemle konuşuyordum. Ee, <clears throat> ben şu anda uyandım. Kahvaltımızı yaptık. Bugün pazar günü, dün bir şey çekmedim. Böyle bir haftalık bir vlog oldu herhalde bu. Hiçbir şey yapmadık çünkü. Ve yaptıklarımızı da çekemedim. Çünkü neyi çekeceğimi de bilemedim açıkçası. Öyle annem çöpleri atıyor. <clears throat> Babam yok evde çünkü. Bir yere gitti. Ee, bir taziye yemeği var. Öyle işte annem de taziye yemeğine gidecek.
Pozlamayı ayarlamak için çift.
Ee, ben de dersimi yapacağım. İşte öğretmenim gelecek. İngiliz, matematik falan. Ondan sonra ne yaparız bilmiyorum. Sonra da işte bir şeyler yerim belki. Sonra bir çayım yapar mıyım, yapmaz mıyım emin değilim. Öyle. Merhaba arkadaşlar.
Vizör. Görüntü.
Ee, şimdi dersimi yaptım. Bize polisler geldi. Ee, işte yan, yan ev uyuşturucu falan satıyormuş. Neyse. Öyle işte arkadaşlar. Ee, Çok drama yaşadık. Yan komşumuz bayağı yani problemli bir oğlan. Biraz hasta ve uyuşturucu falan satıyormuş. Polise de bıçak çekmiş zaten. Neyse. Ama biz çok şükür iyiyiz. Kimsede bir şey yok sanırım. Ee, annem de bir kuzenimle konuşuyor. Bir sen ablayla. Öyle dersimi yaptım ben. Sonra öyle işte annem de taziyeye gidip geldi. Layla çorbası yaptı annem. Yayla çorbası yiyeceğiz. Çiğ köfte de var dünkü ben yapmıştım. Yani birlikte annem babam ben yaptık işte. Öyle. Arkadaşlar bakın çiğ köfte yaptım. Çok güzel durun. Bir tane göstereyim size. Bu arada tabağın kenarları kirli olabilir ama ben görmediğim için sıkımları ben yaptım. Böyle tabağa dokunup kısırı böyle sıktıktan sonra tabakların içine böyle koyuyorum. O yüzden tabak kirliyse kusura bakmayın. Bakın çok güzel bir çiğ köfte yiyorum şimdi. Harika olmuş.
Bir tane ben yiyebilir miyim?
Kapatabilirsin. Tamam mı?
Hı.
Okey. Arkadaşlar bugün pazartesi, ben dün işte dersten sonra pek bir şey çekmedim. İşte çiğ köfte yedim. Sonra yayla çorbası vardı. Annem yayla çorbası yapmıştı, onu yedim. Şimdi ben bu mint çayından içiyorum, nane çayı. Böyle poşet çay, poşetlerle geliyor. Şöyle koyuyorum arkadaşlar. Bir saniye geliyorum hemen. Ben çayımı yaparken arkadaşlar şu Liquid Level Indicator'ı kullanıyorum açıkçası. Anacığım. İnşallah görünüyorumdur. Çünkü görünmesem çok üzülürüm. Ben kettle'a basayım. Bir yüzünde dertsiz gamsız biriyim. Benim neler çektiğimi kim bilir? Benim ben közlenmiş yolun yeriyim. Benim neler çektiğimi kim bilir? Ben kimine yazım, kimine kışım. Arife doluyum, cahile boşum. Ben kolsuz kanatsız bedensiz başım. Benim neler çektiğimi Kim bilir? Ben maksudum, yüreğimde yangın var. Bu yangını söndürmedi boran kar. Benim sessiz sessiz omuzlarımda benim neler çektiğimi kim bilir. İnşallah görünüyorumdur çünkü görünmüyorsam gerçekten ağlayacağım artık. Neyse, Liquid Level Indicator'ı şöyle koyduk şeyin üstüne. Kettle oluyor şimdi. Allah beni bulla beni al koynuna. Arkadaşlar, nane çayı niye iyi geliyor? Yani sakinleştirici özelliği varmış. Benim boğazıma da iyi geldi. Geçen programım vardı, oraya gittim. Gerçekten boğazıma da iyi geldiğini fark ettim yani. Bir de arkadaşlar böyle anksiyete durumunuz oluyorsa, hani böyle tabii doktora gidecek kadar değil de böyle çok birazcık anksiyete durumu eğer varsa gerçekten bu çay iyi geliyor. Hani kokusu falan da güzel, naneli naneli. Ne olmuyor? Daha gelmedi mi acaba? Hmm, yok daha. Bakın ötüyor. Şimdi bunu çıkardım. Ee, neyse şey diyecektim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu arada ben e, bu video bu kadar olacak. Kanalıma abone olursanız, e, yorum yazarsanız ve arkadaşlarınıza beni paylaşıp videolarımı beğenirseniz sevinirim. Instagram hep hesabım Meyrem Ates alt çizgi. Neyse, her şey zaten kanalımda mevcut. Hani bilgilerim falan. Instagram, Facebook. Bir de öbür kanalım var. Meyrem Ateş Official. Türkü kanalım arkadaşlar. Türkü söylüyorum ben, bağlama çalıyorum. Çok güzel Türk. Ben Türkleri seviyorum arkadaşlar. Bu nane çayı birazcık dinlensin. Ya bugünlük bu kadar yeter. Bu bir haftalık bir vlog oldu sanırım. Çok bir şey yapmadım ama öyle bugünlük gerçekten bu kadar yeter. Yarın belki bir vlog vlog başlatabilirim ya da diğer gün. Ee, ben her gün çekemeyebilirim arkadaşlar. Çünkü okulum var. Okula gidiyorum.
Öyle işte. Hadi o zaman hoşça kalın, dostça kalın. Uh, see you later guys. Uh, where's my phone? Where is my phone? Ah, where's my phone? Okay, okay arkadaşlar, bye. Kendinize iyi bakın. Telefonumu bulamadım da bir an.